Sevgili gençler merhaba. Vektörlerde toplama işleminde kalmıştık. Kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. İki veya daha fazla vektörün toplamı yerine geçen tek vektöre bileşke vektör denir. Ve bileşke vektör 3 farklı yolla bulunabilir. Bunlar 1 ucuca ekleme metodu, 2 paralel kenar metodu, 3 bileşenlerini ayırma metodu. Bazı sorular var ki illa paralel kenardan, bazı sorular var ki illa bileşenlerini ayırmadan, bazıları da ucuca eklemeden yararlanıp çözülüyor. Yani hepsini bilmek zorundayız. Ucuca ekleme metodunda herhangi bir vektörün bitimine diğer vektörün başlangıç noktası getirilerek ne yapıyoruz? Taşıma yöntemiyle, yani doğrultu, yön ve şiddetini değiştirmeden A'nın bitimine B'yi taşıdık. Sonra ilk vektörün başlangıç noktasından en son eklenen vektörün bitimine çizilen bu vektör, yeşil vektörümüz, bu iki vektörün vektörel toplamıdır. Yani skaler bir toplam gibi düşünmeyin arkadaşlar. 3 Newton bu, 4 Newton bu, 7 Newton olmaz. Çünkü ucuca eklediğimizde bakın eğer bir doğru boyunca olsa 7 Newton olur ama burada vektörel bir toplama gerçekleştirdiğimiz için geometride bunun uzunluğu ne kadarsa o kadar uzunlukta bir bileşke vektörle karşılaşmış oluyoruz. Eğer 2'den fazla 3, 4, 5 tane vektörümüz olursa ne yapacağız? Aynı yöntemi uygulayacağız. Yani bir vektörün bitimine diğerinin başlangıç noktasını getirdik. Onun bitimine diğerinin başlangıcını, onun bitimine diğerinin başlangıcını, onun bitimine diğerinin başlangıcı, onun bitimine diğerinin başlangıcı deyip ilk vektörün başlangıç noktasından en son eklenen vektörün bitimine çizdiğimiz bu vektör buradaki 6 tane vektörümüzün toplamı yerine geçen bileşke vektörümüz olacak. Vektörlerde toplamada ikinci metodumuz paralel kenar metodu. Bu metotla iki vektörü toplamak istediğimizde ilk önce başlangıç noktalarını birleştiriyoruz. Sonra her bir vektörün bitiminden diğer vektöre paralel çiziyoruz. Yani A'nın bitiminden bakın B'ye paralel çizdik. Yine B'nin bitiminden de A'ya paralel çiziyoruz. Sonra vektörlerin ilk başlangıç noktasını paralellerin kesiştiği noktayla birleştirdiğimiz bu vektör bu iki vektörün vektörel toplamı olmuş oluyor. Yani mesela ucuca eklemeden de düşünün arkadaşlar. A'nın ucuna B'yi taşıdık. Sonra ikisinin toplamına baktık. Aynı şeyi bulduk. Ama burada paralel kenar mantığını kullanarak bulmuş olduk. Vektörlerde toplamada en az kullandığımız metot paralel kenar metodu. Genelde bunları çizimde kullanmış oluyoruz. 3-4 tane vektör olduğunda paralel kenardan toplamak istediğinizde ikişerle eşleştirmeniz gerekiyor. Bulduğunuz sonuçla diğerini eşleştirmeniz, paralel kenarlar çizmeniz gerekiyor. Bu da işi uzatıyor. Diyelim bu paralel kenardan yararlanıp bileşke vektörün çizimini gerçekleştirdik. Peki bunun bileşkesinin şiddetini nasıl buluyoruz? Uzunluğun bulunmasının geometriksel bir karşılığı var arkadaşlar. Yani A vektörü ile B vektörü paralel kenardan yararlanıp topladık ve bu şekilde çizimi gerçekleştirdik. Şimdi iki vektör arasındaki açıya alfa dediğimizde kosinüs teoreminden yararlanıp buradaki bileşkenin şiddetine ulaşabiliyoruz. Yani R kare eşittir A kare artı B kare artı 2 tane A çarpı B çarpı kosinüs alfa şeklinde kosinüs teoremiyle bileşkesini bulabiliyoruz. Genelde bu teoremin uygulandığı sorularla çok karşılaşmazsınız ama bazı kaynaklar veya zor kaynaklarda yine kosinüs teoremiyle alakalı soru çözümleri karşınıza çıkacak.